Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in Retsu modelinin kulaklığının kutu açılımını yapacağız. Bu bir kutu açılım videosu olacak. İnceleme videosu ise arkasından gelecek. Şimdiden öncelikle söyleyelim bunu. Ben e, YouTube'da kendimde baktım, kontrol ettim ama herhangi bir kutu açılımı ve inceleme videosu görmedim. Belki sizin e, için fikir olur, belki sizin için e, aydınlatıcı olur diye kutu açılımı ve arkasından inceleme videosu çekmeye karar verdim. Şimdi bu kulaklığı tercih ettim. Yeni bir kulaklık olduğu için tercih ettim. Tabii ki Rampage'in farklı modelleri vardı. Farklı markalarında farklı modelleri vardı. E, fiyat performans olabileceğini düşündüğüm için bu arada tercih ettim. Ama öyle mi değil mi şu an bilmiyorum. Bunu birlikte göreceğiz. Ben ilk etapta kutu açılımını yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Arkasından inşallah inceleme videosuyla e, neyin ne olduğunu göreceğiz. Şimdi isterseniz öncelikle küçük teknik özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi Retsu kulaklık kablosuz bir kulaklık, size başta söylediğim gibi, yani wireless Bluetooth desteği mevcut. Aynı zamanda şöyle hemen arkasından da size okuyacağım. Kablolu bağlantıyı da destekliyor bu arada. Onun dışında Hi-Fi sound performansı olduğunu söylüyor. İnceleme videosunda tabii ki yani ne kadar ne derece kaliteli bir kulaklık olduğunu birlikte göreceğiz. R G B backlight'ın olduğu burada yazıyor. R G B backlight'ı kulaklığın yan tarafında böyle tamamını kaplayacak ve göze batacak bir R G B değil. Gerçekten şık bir R G B var ve kulaklığı böyle çevresinden dönen bir ışık, e, R G B aydınlatması var. elli milimetrede sürücülerin olduğunu söylüyor. elli milimetre sürücünün olması tabii ki çok güzel bir şey. Ama ses kalitesi nasıl, yine onu incelemede birlikte göreceğiz. Şimdi batarya kapasitesi, yani kablosuz kulaklığın batarya kapasitesinin bin miliamper olduğunu yazıyor. Bluetooth versiyonu beş nokta üçmüş arkadaşlar. Yine e, Type-C portundan, yani kablolu kullanımı için bağladığınız porttan aynı zamanda kulaklığı şarj ediyorsunuz. Yani bir Type-C portuyla yap-, bu işleri yapıyorsunuz. iki buçuk saatte tamamen şarj olduğu yazıyor. Onun dışında hassasiyetinin yüz beş, e, artı üç desibel olduğu yazıyor. Mikrofon frekansının ise yüz ile on kilohertz arasında değiştiği yazıyor burada. Kısaca size kutuda gördüğüm kadarıyla olan bilgileri verdim. İsterseniz şimdi kutu açılımını birlikte yapalım. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere Rampage'in Retsu kulaklığını kutusundan çıkardık. Kısaca önce neler çıktığını size söyleyeyim. Şöyle bir aparatların olduğu bir poşet var. İçinde de bir kılavuz var. Kılavuz Türkçe bu arada. Ee, en azından hangi tuşların ne işe yaradığı, örnek veriyorum. E, L E D'i yakmak için L E D mikrofon tuşunun ortak olduğu bir tuş var. Ona üç saniye boyunca basılı tutmanız gerektiği vesaire gibi. Hani işinize yarayacak bilgiler var bu arada içinde. Ee, eğer bu kulaklığı tercih ederseniz de ona bakmanızı öneriyorum.
İki adet yedek ped geliyor arkadaşlar, kulaklık pedi ve bunlar deri. Şöyle birini önlü biri arkalı olarak göstereyim. Şimdi çevireyim. Deri petler üstünde de kumaş petler var arkadaşlar. Yani yedek pedin olması bir avantaj. Yani kiminiz deri olarak kullanmak isteyebilir. Kumaş petleri çıkarıp bunları kullanabilirsiniz. İkinci olarak kumaş pet veya deri pet üzerindedir. Hangisini kullanıyorsanız hiç fark etmez. Yıprandığında en azından elinizde bir yedek pet olacak. Yani kulaklığınızın petleri yıpranabilir, kullanıma bağlı aşınabilir. Ama en azından yedek pet olanağı size sunuluyor, içinden çıkıyor. Hiç olmamasındansa yedek petleriyle gelmesini ben bir artı olarak kabul edebiliyorum. Ee, sizin için de bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Şimdi kulaklığa geçelim. Bu arada başka bir şey yok arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Öncelikle kulaklığın bağlantı noktalarından ve tuşlardan bahsedeceğim. Bir adet açma kapama tuşu, bir adet mikrofonu aktif etme, deaktif etme ve L E D'i deaktif etme, aktif etme tuşu var üzerinde. Bir adet çevrilebilir şekilde sesi azaltıp arttırma, kulağınıza gelen sesi azaltıp arttırma tuşu. Bir adet Type-C bağlantı portu ki bu Type-C bağlantı portundan hem kulaklığı şarj ediyorsunuz, aynı zamanda kablolu olarak kullanma, kullanılmasını sağlıyorsunuz. Diğer tarafına da geçiyorum. Burada da çıkarılabilir mikrofonun takılma noktası üç buçuk milimetrelik bağlantı portu. Kulaklığın diğer tarafında ise hiçbir bağlantı noktası ve tuş bulunmuyor. Şimdi sevgili dostlar, kulaklığı üzerinde devam etmeden önce hemen poşetinden çıkanları söyleyeyim. Burada oyuncu kulaklığının dediğim gibi kılavuzu var. Siyah bir defter. üç buçuk milimetre çıkarılabilir mikrofonu var. Şöyle bırakıyorum. U S B bağlantısı ve aynı zamanda Type-C de bağlantısı var. Yani sadece bilgisayarınıza değil, telefonunuza, PlayStation'ınıza vesaireye bağlayabilirsiniz. Ve PlayStation'ınıza tabii ki U S B bağlantı portuyla bağlayacaksınız. Bu arada PlayStation dört, beş ve bilgisayar, telefon desteğinin olduğunu söylüyor. Kutuda böyle bir ibare var. Bunu da kenara koyuyoruz. Burada da kaliteli ve uzun bir kablo, hem şarj etmek için hem de bilgisayarınıza kablolu olarak bağlanmak için bir tarafı Type-C, bir tarafı ise U S B A portu. Dolayısıyla kablolu olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi kulaklığımıza gelecek olursak üzerinde kumaş petlerle geliyor. Kumaş petler gerçekten e, yumuşak. Kulağınızı ağrıtacak bir yapısı yok. E, petleri kalın arkadaşlar. Öyle ince bir pet değil. Hani kulağınıza taktıktan sonra biraz hafif bastırılıp ezildikten sonra kulağın sert bir yere, yani pedin altındaki sert noktalara gelmiyor. Şimdi isterseniz önce bir Kulaklığı takayım. Takmadan önce bu arada benim de ihtiyacım şimdi takarken hasıl oldu. Sizden birlikte kutuyu açtığım için. Ee, şöyle uzatılabilir ve kısaltılabilir nokta yerleri de var. E, kafa boyutunuza göre siz de onu kullanırsınız. Şöyle hemen bağlıyorum. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Ped gerçekten kulağımı çok güzel bir şekilde sarıyor ve etrafında boşluk bırakmıyor. Şu anda kendi söylediğimi bile hani sanki içimden duyuyormuşçasına bir e, hissiyat var bende. Çünkü dışarıdan ses almıyorum şu anda. Ki e, kulaklığın da böyle bir iddiası var. Kulağınızı çevreleyip dışarıdaki sesi kesebileceğini ifade eden üzerinde böyle bir ibare var. Petler dediğim gibi gerçekten yumuşak. Kafama taktığımda beni hiç rahatsız etmedi, onu söyleyebilirim. İkinci bir konu, kulaklıkta R L yazan bir yer yok arkadaşlar. Yani right, left, sağ, sol, hangi taraf sağ, hangi taraf sol gibi burada öyle bir kulaklığın üzerinde öyle bir yazı bulunmuyor. Onu şöyle size söyleyebilirim. Mikrofonu bağladığınız yer kulağınızın soluna gelecek. Yani ön tarafa alacak aslında. Şöyle hemen bağlayalım. Aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Siz de kullanırken bu şekilde kullanırsınız. Tabii ki mikrofon çıkarılabilir olduğu için bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, niye mikrofonun bağlantı noktasının olduğu taraf sol dedim? Çünkü bu şekilde taktığınızda mikrofon ensenize kalıyor arkadaşlar. Hani e, o an bir karmaşıklık olabilir. Mikrofonsuz kullanacaklar için belki bir karmaşıklık olabilir. Onu da belirtmekte fayda var. E, tepe pedinden de bahsedeyim. Burası da gerçekten yumuşak ve dolgun bir malzemeye sahip. E, en azından taktığım, ilk taktığımda benim başımı hani baskı yapacak bir şey hissetmedim. Uzun kullanımda ne olur? Ama tabii ki onu gene bahsettiğim gibi inceleme videosunda göreceğiz. Kısaca kutu açılımı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kulaklığı, yedek pedleri, bağlantı noktası için U S B A ve U S B C aparatı, çıkarılabilir mikrofonu ve çıkarılabilir olması güzel çünkü siz harici bir mikrofonla kullanıyor olabilirsiniz. Özellikle yayıncılar tabii ki genelde harici bir mikrofon kullanıyor. Olması avantaj, çıkarılabilir olması ayrı bir avantaj tabii ki. Ee, dediğim gibi harici mikrofon kullananlar için güzel. Bir e, Type-C kablosu hem şarj hem de kablolu kullanım için, yani şarjınız bittiğinde bir daha bunun şarj olmasını beklemek yerine oyununuza kaldığınız yerden devam edebileceğiniz ve kablo olarak kullanabileceğiniz kablosu burada. Kısaca size kulaklıktan bu şekilde bahsedebilirim. Kutu içinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Hemen küçük bir şeyden daha bahsedeceğim. Kulaklığın wireless ve Bluetooth bağlantısı olduğunu söylemiştik. Burada çıkarılabilir mikrofonu olduğundan bahsediyor. Kutunun üzerindeki ibareleri de size göstermek istiyorum.
E, Noise Reduction AirPad, yani gürültü engelleyici pedler olduğunu, kulak pedleri olduğunu söylüyor ki e, gerçekten taktığımda kulağımı çok güzel çevreledi. Ve muhtemelen pedlerin içindeki yoğunluktan kaynaklı olsa gerek. Yani pedlerin olduğu yerden ses gelmiyor gerçekten. Hani güzel kesiyor sesi. Ki ben herhangi bir şey açmadım. Yani siz oyun oynarken, müzik dinlerken oradan, yani hoparlörden bir ses geldiğinde dışarıdan belki de hiçbir şey duymamaya başlayacaksınız. Ben hiçbir şey, herhangi bir ses yokken, herhangi bir müzik dinlemezken, oyun oynamazken zaten gördüğünüz üzere taktığımda gerçekten dış sesleri iyi kesti. Onun dışında sanal yedi nokta bir surround olduğunu söylüyor. yedi nokta bir olması e, özellikle rekabetçi oynayan arkadaşlarımız için çok iyi. Çünkü oyunlarda size avantaj sağlayacak. E, rekabetçi oyunlarda sesin hangi taraftan geldiğini anlamanız için kesinlikle yedi nokta bir surround olması çok güzel bir özellik. Çünkü diğer türlü yedi nokta bir olmayanlar için söyleyeyim, sesin nereden geldiğini algılamanız daha zor olabiliyor. Bu da sizin için, özellikle rekabetçi oyunlar oynayanlar için, online oyunlar oynayanlar için güzel bir artı. Onun dışında burada PlayStation, P S dört ve P S beş bağlantısını desteklediğini yazıyor ama siz pek tabii ki daha farklı cihazlarda da kullanabilirsiniz. Rampage'in sitesine bakmanızda yarar var. Retsu modelini inceleyebilirsiniz. Daha yeni bir kulaklık olduğu için fiyatlarda illaki farklılık olacaktır, satıcılar değiştiği için arkadaşlar. Ben MediaMarkt'tan aldım. Şu an size tanıttığım tarih itibariyle, yani videoyu yayınladığım tarih itibariyle, bu arada videoyu bugün yayınlayacağım. Videoyu yayınladığım tarih itibariyle ben iki bin yüz doksan dokuz liraya aldım arkadaşlar. Beyaz renkli Retsu'yu bu arada. Siyahı da aynı fiyattı MediaMarkt'ta. Siz farklı fiyatlara farklı mağazalarda belki bulabilirsiniz. Veya fiyatları değişebilir. Yani takip etmekte fayda var. Kutu açılışı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. İnceleme videosu da e, kulaklığı kullandık, kullanırken karşılaştığım şeyleri özellikle dikkate alarak sizlere paylaşacağım. Mikrofonun ses kalitesini de sizlere paylaşacağım nasıl olduğunu. Onun kıyasını da şöyle yapacağız. Üzerimde Boya'nın e, All-in-One Boya, Boya Mic All-in-One e, ikili yaka mikrofon kulaklığından biri var. Bunun e, kalitesiyle mikrofonun kalitesini şey karşılaştırabiliriz. Hatta fırsat olursa inceleme videosunun bir kısmına telefonun ses kaydını, bir kısmına Boya mikrofonun ses kaydını, bir kısmını ise kulaklığın ses kaydını koymaya çalışacağım. E o zaman inceleme videosunda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz pek tabii ki bizim kanalımız için de çok değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.